Bizi İslam ile şereflendiren gece ile gündüzün Rabbine hamdolsun. Hiçbir şeyin kendisinden gizlenemediği, kalplerdeki kelimesiz, harfsiz insan psikolojisinden haberdar olan ve bunun tecellisinde etkin olan iyilik ve kötülük seçimini insanın cüz-i iradesine bırakarak sınayan, hiçbir şeye ve hiç kimseye muhtaç olmayan Allah'a hamdolsun. Bizleri insan ruhunun temelindeki nötr olan iyilik ve kötülük yol ayrımında iyiliği seçmeye muvaffak kılan Allah'a hamdolsun. Bu iyilik ve kötülükler açılacak olursa İslam ile küfür, iman ile inkar, inkar, sıdk ile kizb, hak ile batıl, adalet ile zulm, neticelerinin de birikimi olan cennet ile cehennem gibi iki büyük hakikate dönüştüğü görülecektir. İşte bizi yarattığı iyilik ile kötülük, hayr-u şer seçiminde bize hayra uymayı nasip eden Allah'a tekrar hamd ederiz ki, bizi büyük hayır olan İslam için mücadele eden ve karanlığın askerlerine karşı aydınlığın askerleri yapmıştır.
Aldılar. Küfre mağlup oldular. Küfür onlara galip geldi. Onları çok çirkin durumlara düşürdüler. Onun için gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini anlamadan Mehdi kavramını anlamak söz konusu olamaz. Mehdi'den ve Mehdiyetten anladığını iddia edenler bence İslam'ı hakkıyla bilmiyorlar. Onun için kardeşlerim ben size birkaç tane Kutub-i Sitte'de geçen sahih olan rivayetlerde mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sancağının Hazreti Mehdi aleyhisselam tarafından Kudüs'te kaldırılacağını ve Resulullah aleyhisselatü vesselam'dan bugüne kadar kimsenin o bayrağı dalgalandırmadığını bilinen bir hakikat. Ve bunu Mehdi aleyhisselam Abdullah bin Şureyk'ten tahric ederek dedi ki Mehdi'nin beraberinde püskülleri olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hakiki bayrağı olacaktır. Yoksa burada İstanbul'da veya İzmit'te veya Konya'da veya Sakarya'da kalkıp da baskısını yapıp gidip çıktısını yapıp bugün ben bile istediğim bayrağı istediğim yani pankartı hazırlayabiliyorken onu yapıp işte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam siyah sancağını kaldırdı. Kelime-i tevhide hazırız. Mehdi zuhur etmiştir. Bayrakları görüyorsunuz. İşte arka efeki görüyorsunuz. Bunlar Mehdi'nin geliş alameti. Birincisi Mehdi Aleyhisselam bir unvandır. Mehdi Aleyhisselam kesinlikle ve kesinlikle doğaüstü bir zat değildir. Bir alimdir, abiddir, peygamber soyundan gelen, ahir zamanda Allahu Teala nurunu tamamlayacak olan, şeriat devletini kuracak olan ve vefatıyla Hazreti İsa Aleyhisselam'a devredecek olan salih bir insandır. Resul ve Nebi değildir. Onun için zaten Resul ve Nebi olduğunu, ilham aldığını, Allah tarafından seçildiğini söyleyen hepsini Bakırköy'e götürün, teslim edin, bir tedavi olsunlar.
Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Naim bin Hamad'dan gelen rivayette Abdullah bin Şureyk diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mehdi benim ehli beytimden, Fatma'nın soyundan El-Medine şehrinde doğacak. Medine-i Münevver kendi şehridir. Ve Mekke'de ümmet ona biat edecek. Rukun ve makam arasında bir hac ayında onun çıkışından önce Ramazan içerisinde sahih rivayetlerde küçük ihtilaflar varsa da bir güneş iki ay tutulmasını olacağını, onun çıkmazdan önce tabiri caizse gökyüzünde parlayan bir yıldızın doğumundan değil, onun ortaya çıkış süreciyle ortaya çıkacağını, aynı keza Resulullah Aleyhisselatü Vesselam her insan bunun nidasının kendisine ulaşabileceği, kulakların içinde yankılanacak bir deprem sesi gürültüsü gibi Mehdi aranızda diye bir nidada bulunulacak ve yeryüzünde bütün Müslümanlar bu sesi duyacak. Ve anlayacaklar ki o Mekke'de ümmetin alimlerini biat ettiği Mehdi'dir. Bütün müminler İslam coğrafyasının her bir tarafından Mekke'ye, Medine'ye ve Arabistan, Hicaz Yarımadası'na akın edecek. Ona katılmak için, onun ordusuna dahil olmak için. Bu bir gerçek. Onun için bugün Mustafa Çubuk denilen zat, Çabuk denilen zatın kaldırdığı bayrak baskılıdır. Belki iki üç sene önce plan üzeri bastıkları bir şeydir. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam söylediği bayrak ise Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bizzat cihat ve seriyelerde ve gazvelerde kullandıkları sancağıdır. İkinci bir husus, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a dayanarak Naim bin Hamad diyor ki İbn-i Şirin'den tahric olundu. O da dedi ki Mehdi'nin bayrağında biat Allah içindir. Ama bu Arapça yazılacak, Türkçe değil kardeşlerim. Yazılıdır. Bayraktarın vasıfları ve Kudüs'e ulaşacağı, yani vasıflarıyla bu bayrak yani Mekke ve Medine'den hareket edecek, bir adam yürüyerek Mescid-i Aksa'ya götürecek. Bu öyle Türkiye'de baskı yapılarak İstanbul, İzmit'te millete sergilenerek videolarda kullanılmayacak. O büyük bir yürüyüşün habercisi, yeniden bir dünya hakimiyetinin açık ve net belirtisi olacak. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, Mehdi Aleyhisselam'ın o bayraktarı onu yürüyerek ne yapacak? Mekke-i Mükerrem'den, Harem'den ta Mescid-i Aksa, İlya, Kudüs veya Beytül Makdis'e kadar götürecek ve akın akın fevş fevş Müslümanlar o bayrağın etrafında birikecek, ordu büyüyecek. Bugünkü Mescid-i Aksa'ya vardığı zaman muazzam bir mücahit gücü, mücahit ordusu oluşacak. Ve Allah'ın izni ve inayetiyle kardeşlerim, biiznilillahi Teala orada da Allahu Teala Hazreti İsa Aleyhisselam'ı gökten indirecek. O müminlerin hepsi gözleriyle şahit olacak. Belki bu kameralar bile o görüntüyü verecek. Mescid-i Aksa'da Kubbetü Sahra'nın üzerinde iki meleğin havada bir insanın gökten inme ve hiçbir vasıta olmaksızın inişine bütün dünya şahit olacak. Onun İsa İbn-i Meryem olduğu da ortaya çıkacak. Yoksa bizim Hasan Mezarcı gibi, bizim işte bazılar bazılar var hem Mehdilik hem hem de İsa olma vasfını kendinde toplamış. Kimseye bir hak vermemiş. Yani Demiş ki tek uydurukçu benim, benim ardımdan adam çıkmasın diye kendisini hem Mehdi hem İsa Aleyhisselam olarak takdim edenler de rastladım. Öyle geleceğini açık ve net olarak diyor. Nitekim Naim bin Hamad Kab bin Elkame'den tahric etti. O da şöyle dedi. Yaşı küçük, hafif sakallı, sarışın bir genç çıkar. Mehdi'nin bayrağını taşır. Karşısına dağlar bile çıksa onları ezerek İlya'ya, Kudüs'e kadar varacaktır. Yani bu ordu karşısına çıkacak bütün küfür güçlerini alaşağı edecek. Kudüs'ü Siyonizmin esaretinden kurtaracak. Mehdi Aleyhisselam orada artık tamamen İsa Aleyhisselam gökten inmesi, bugün Horasan bölgesinde yani İran'ın ve Afganistan'ın ve Orta Asya dediğimiz bölgeden Deccal'ın zuhuru ordusuyla hareket edip İslam coğrafyalarını işgal süreci ve bugünkü Amik, Hatay ve Elbab, Dabık bölgeleri içerisinde de Deccal'ın öldürülme süreci gerçekleşecek. Mehdi'nin sünnet üzere çarpışacağı, yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sünnetinden hiç taviz vermeyecek. Mehdi gelip de ya arkadaşlar ben vahiy aldım artık Kabe'ye değil Mescid-i Aksa'ya döneceğiz demeyecek Osman Efendi gibi. Çünkü gerçekten bugün Osman'ın etrafında öyle başına sarık bağlamış, hafif sakallar olan gençlere söylüyorum. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Bu adam sizden yani öyle bir ihanette bulunuyor ki, öyle bir yanlış harekette bulunuyor ki kıbleyi değiştiriyor, siz peşinden gidiyorsunuz. Kıbleyi değiştireceğine dair tek bir şey var mı ya? Ya mübarekler siz ne, siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Allahu Teala mı sizden aldı? Biraz akıllı olun ya. Biraz ciddi anlamda Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la alakalı hadislere bakın. Bir açın Kutub-i Sitte'de nitekim Naim bin Hamad bütün hadisleri derlemiş. Kutub-i Sitte'de altı hadis külliyatında bununla alakalı Mehdi Aleyhisselam'la alakalı çok sahih rivayetler var. Yani zayıf hadisler varsa bile çok çok sahih olan hadisler var ve bunlar birbirini tamamlıyor. İnsan bunu okuyup dinleyince meseleye tam anlamıyla vakıf oluyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Mehdi Aleyhisselam'ın kendi sünneti üzerine savaşacağını ve bu şekilde de galip geleceğini açık ve net olarak bildiriyor. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam benim sünnetim Mehdi'nin eliyle ihya olunacak ve bid'at ve hurafelere karşı Mehdi Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam büyük bir zafer elde edecek. Bütün tabir caizse zayıf, uydurma, hükümsüz, uydurulan namazlar, ibadetler, ameller, sünnet dışı olan her şeyi yok edecek, hükümsüz kılacak. Bütün ümmet onlara biat edecek kardeşlerim. İbn-i Münavi Melahime'de Hazreti Ali'den tahric etti ve dedi ki kıyamet yaklaştığı zaman, yani ya kıyamete yakın bir dönemde biz ona ahir zaman diyoruz. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ahir ve zamandan bahsettiğinde o dönemde çok açık fitnelerin, fucurun, küfrün, sapıklığın alıp başına gideceğini söylüyor. Öyle ki yani her sapıklık ve dalalet o toplumların içerisinde zuhur edecek. E bugün başımıza zelzeleler geldi değil mi? Mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kıyamete yakın bir dönemde, Mehdi'nin zuhuruna yakın bir dönemde yeryüzünde zelzele ve depremler alıp başına gidecek.
Ama çok garip bir şey. Şu anda Türkiye'de, yani ben geçen bir araştırma yaptım. üç yüz, dört yüz, beş yüz kadar sahte Mehdi olduğunu biliyor muydunuz kardeşlerim? beş yüz kadar Mehdi var. Çoğunun da şizofrenliği açıktır. Ama iki tanesi bu işi çok profesyonel yapmaya çalışıyorlar. Biri Mustafa Çabuk denilen Şii uşağıdır. Öbürü de Osman Aydoğdu denilen adamdır. Yani tabiri caizse bu ikisi kesinlikle bu işi profesyonel yapmaya çalışıyorlar. Hadisleri taklit etmeye çalışıyorlar. Kendilerine nebilik, kendilerine mehdilik vasfı vermek için bayağı da böyle işin edebi boyutuna, işin hile boyutuna, efekt boyutuna, işte görüntü boyutuna, sonra bir tane Arap çıksın desin ki ya Mehdi böyledir. Hemen diyor ki işte falan yerde bir, bir Arap kardeşimiz Mehdi Aleyhisselam'a biat etti. Bir cemaatten biri gidip köşeden dönerken birine rastlasa selamun aleyküm dese diyor ki Nurcular, Fethullahçılar, şucular, bucular gelip Mehdi'ye biat ettiler. Yani böyle yalandan uyduruk şeyler ile insanların gözünü sürme çekiyorlar, boyuyorlar. E insanlar da bir şey bilmiyor. Bilmeyince de bu her anlatılan sanki gerçekmiş gibi kendilerine geliyor. Ama şu bir gerçek ve hakikat, bu ikisinin, bu iki şarlatanın ve diğer şarlatanların ve ruh hastalarının ve kafada sorunu olan, problemi olan, kafir olmayıp hasta olan, tedavi edilmesi gereken bu şarlatan, sahte Mehdilerin, Süfyanların mutlaka tedavi edilmeleri gerektiği gibi insanların da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sünnetini ve hadislerini güzel bir şekilde öğrenip bu şarlatanlara karşı ayağını denk alması gerekiyor.